YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün otuz bir Aralık iki bin on altı tarihinde yılbaşı büyük ikramiyesi çekiliş bilet çekilişlerinden derlediğimiz bilgileri sizler için paylaşmaktayız. Öncelikle böyle bir çekim yaparak telif, telif hakkı kurallarını ihlal etmemek için derlediğimiz bilgileri böyle defterimizde toplayarak sizler için YouTube kanalımızda yayınlıyoruz. Bugün otuz bir Aralık iki bin on altı akşamında şans oyunları çekilişi Milli Piyango Talih Kuşu çekilişinde altmış milyonluk dev ikramiye bilet numarası belli oldu. Gördüğümüz gibi altmış milyon is-, isabet eden bilet numarası iki yüz yetmiş dokuz altı yüz yirmi sekiz sekiz. iki yüz yet-, iki milyon yedi yüz doksan altı bin iki yüz seksen sekiz numaralı bilet numarasına altmış milyon T L isabet etmiştir. Büyük ikramiye yine her yıl olduğu gibi çeyrek bilete çıkmış, çıkmıştır. Üç tanesini İstanbul, bir tanesi de Antalya'dan satılmıştır bu çeyrek biletin. Yani altmış milyonun kırk beş milyon T L'si İstanbul'da kalarak on beş milyon T L'si de Antalya'daki şanslı bir talihliye vurmuştur. Milli Piyango iki bin on altı yılbaşı çekilişi, iki bin on yedi yılbaşı çekilişi amorti ikramiyesi is-, ise bilet son, son numaraları sıfır ile beş oldu. Hani eğer aldığınız Milli Piyango bilet numaranızın son rakamları sıfır numara ile beş numara ise amorti ikramiyesine hak kazanacaksınız. Dağıtılan ikramiye tutarı üç yüz kırk sekiz milyon yüz seksen bin T L oldu. Yani Milli Piyango İdaresi bu yıl üç yüz kırk sekiz milyon yüz seksen bin T L dağıttı. yüz bin T L ikramiye çıkan bilet numarası da yine iki yüz yetmiş sekiz iki yüz doksan dört gördüğümüz gibi ve altı yüz yirmi yedi iki yüz on bir altı. Yani yine biletlerimiz çeyrek bilete çıkmıştır. Ve on milyon lira isabet eden bilet numaramız sıfır beş yüz elli dokuz yüz yirmi bir olarak belirlenmiştir. sıfır beş yüz elli dokuz yüz yirmi bir. Yine on milyon T L isabet eden bilet numarası sıfır beş yüz elli dokuz yüz yirmi bir numarasına isabet eden on milyon T L'lik ikramiye yine çeyrek bilete isabet ederek dörde bölünmüştür. yedi buçuk milyon T L'si İstanbul'da kalan on milyon T L ikramiyenin bir tane de Aydın'da olan talihli Milli Piyango şanslı kişisinin de bir tanesi de Aydın'da olduğu Milli Piyango'nun belirttiği bilgiler doğrultusunda. Yani üç tane İstanbul'da talihli var, bir tane de Aydın'da talihli var. beş milyon T L isabet eden bilet numarası da gördüğümüz gibi dokuz yüz altı altı yüz altmış beş dokuz. Yine bu beş milyon liralık büyük ikramiyenin çeyrek bilete çıkarak iki tanesi talihli İstanbul'da, bir talihli Adana'da olduğu, bir talihli de Gaziantep'ten biletlerin satıldığı öğrenilmiştir. Ve iki milyon T L ikramiye eline çıkan bilet numarası da sekiz yüz doksan üç iki yüz seksen dokuz iki. Bu iki milyon T L'lik ikramiye de yine çeyrek bilete çıktığı Milli Piyango'nun yaptığı araştırmalar doğrultusunda çeyrek bilete çıktığı tahmin edilmektedir. Ancak talihlilerin hangi bölgelerde olduğu belirlenememiştir. Ve yine bir milyonluk çekiliş ikramiyesi tutarı da bilet numarası da altı yüz seksen üç beş yüz yirmi dokuz sekiz, altı yüz seksen üç beş yüz yirmi dört sekiz ve beş yüz bin T L ikramiye çıkan bilet numarası da iki yüz elli altı altmış bir seksen. Genel olarak baktığımızda Milli Piyango'nun yılbaşı çekiliş ikramiyesi bilet numaraları genelde çeyrek bilete çıkmıştır. İşte altmış milyon liralık ikramiye tutarı da çeyrek bilete çıkarak üç şanslı kişi İstanbul'da olmak üzere bir şanslı kişi de Antalya'dadır. Ve bilet numarası da iki yüz yetmiş dokuz altı bin iki yüz seksen sekiz numaralı bilet numarası olan şanslı kişilere çeyrek bilete çıktığından dört kişi on beşer milyon T L olarak aralarında paylaşacaklardır. Ve amorti ikramiyesi ise bilet sonu numaraları sıfır ile beş olan şanslı talihlere amorti ikramiyesi dağıtılacaktır. Yani bu da biletinizin, biletinize ödediğiniz tutar kadar. Yani çeyrek biletin on beş lira olduğunu düşünürsek amorti ikramiyesi bilet numara, bilet paranızı geri almış olursunuz. Yani amorti ikramiyesi bilet numarası sıfır ile beş olan bilet numaralarına çıkmıştır. Son numarası beş milyon T L kazanan bilet numarası da sıfır beş yüz elli dokuz yüz yirmi bir olmuştur. Ve yine beş milyon kazanan diğer bilet numarası da dokuz yüz altı altmış altı elli dokuzdur. iki milyon T L ikramiye kazanan bilet numarası da sekiz yüz doksan üç iki yüz seksen dokuz ikidir. bir milyon T L ikramiye kazanan bilet numarası da altı yüz seksen üç elli iki kırk sekiz ile biten bilet numarasıdır. Yine bir milyon liralık Milli Piyango ikramiyesi üç tane şanslı kişi İstanbul, bir kişi de Bursa'da olduğu gözlenmektedir. Ve büyük ikramiye olan altmış milyon T L isabet eden bilet numarası gördüğümüz gibi iki yüz yetmiş dokuz altı yüz yirmi sekiz seksen sekiz altı yüz yirmi sekiz sekiz ve ikramiye çeyrek bilete çıkarak üç tanesi İstanbul'da, bir tanesi de Antalya'da olmak üzere altmış milyonluk ikramiye dörde bölünecektir. Gördüğümüz gibi. Ve amorti ikramiyesi de bilet son numaraları sıfır ile beş rakamı ile biten şanslı talihlere ödenecektir. Sizler için yarın günün ilk saatlerinde ayrıntılı bilet numaralarını kanallarımızda tekrardan yayınlayacağız. Ancak sizler eğer şu an uyumuyorsanız resmi kurum olan bilet numaranızı, numaranızı girerek herhangi bir Android işletim sistemli cep telefonunuzdan, akıllı telefonunuzdan Milli Piyango nokta gov nokta tr adresinin Milli Piyango resmi adresine girerek, web adresine girerek aldığınız biletin numarasını girerek biletinize ikramiye çıkıp çıkmadığını resmi kanallardan öğrenebilirsiniz. Ve çekiliş sonuçları açıklanır açıklanmaz birçok gelir avcısı birçok ücretli kanallarla sizleri gerek S M S'le gerek mesajla gerek bir takım abonelik yoluyla paralı olarak sizden bilet numaranızı isteyerek, isteyerek size ikramiye çıkıp çıkmadığını öğrenmenizi tavsiye edecektir. Hepsinin aslında öğrendiği tek neden Milli Piyango nokta gov nokta tr adresinden aldıkları bilet, bilet e, sorgulamayla size bu sorgulamayı parayla satmaktadır. Ve biz YouTube kanalımızda hiçbir gelir talep etmeden tamamen hizmet aracılığı vasıtasıyla sizlere bugün gecenin bu saatinde Milli Piyango'nun çekiliş sonuçlarını, büyük ikramiyenin tutarlarını sizler için paylaşıyoruz. Gördüğümüz gibi altmış milyon T L isabet eden bilet numarası iki yüz yetmiş dokuz altı yüz yirmi sekiz seksen. Çekiliş çeyrek bilete çıkmıştır. üç şanslı kişi İstanbul'da, bir şanslı kişi Antalya'dadır. Amorti ikramiyesi ise bilet son numaraları sıfır ile beş olanlara çıkmıştır. Ve otuz bir Aralık iki bin on altı tarihinde Milli Piyango'nun çekiliş ikramiye toplam tutarı üç yüz kırk sekiz milyon yüz seksen bin T L oldu. Gördüğümüz gibi sizlere güvenilir kaynaklardan derlediğimiz bilgileri YouTube kanalımızda sizler için paylaşıyoruz. İşte bilet numaralarının isabet eden rakamlar, bilgiler. Hoşça kalın.